Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaykay videosu çekeceğiz ama tek kaykay değil. Burada Öykü paten de sürüyor.
Evet, paten sürecekler ve kaykay sürecekler.
İlk önce aşağıdan kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim.
Evet. Şimdi başlayalım.
Şuradan ben bir çıkayım.
Öykü paten sürüyor. Yeni öğrendi paten sürmeyi.
Ben de daha ayağımla öğrendim.
Evet, sen de 2 gün falan da oldu. Kaykay sürmeye başladı Rüzgar.
Ben şöyle alıyorum ki hiç yere eğilme.
Evet, Ali de bisiklet sürüyor. Şu an havuz kenarında.
Şu an ben hiç yere eğilmeyi zahmet etmiyorum.
Oo, çok iyi harekette.
Bazenleri de ters dönünce ters.
Öykü de patende kendini geliştirmeye çalışıyor.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Ali bisikletine bindi. Evet Rüzgar.
Ben de
Hadi abi.
yere düşünce yine yapmıyorum. Yine bunu yapıyorum.
Oo, çok iyi. Rüzgar kendi kendine hareketler öğrenmeye çalışıyor.
En çok sevdiğim şey de.
Gibi, gibi.
En çok sevdiğim böyle dönmek işte. Gidiyorum ya. Dur fazladan ayağım.
Oh.
Lan şimdi düştüm abi ya.
Kaykay öğrenebildiğiniz gibi ben.
Abi neredesin? Az be.
Az önce bir arkadaşım geldi. Ben süreyim, sonra giderken yanlışlıkla bir yere takıldım. Haha, sürmeyi bilmiyor, sonra geldi. Ekranı sürerken kaykayını attı. Böyle yere düştü. Yani kaykay o kadar bir şey değil. Bir de bana gülüyor.
Öykü önüne bak.
O zaman birisi beni izleyince
Be. Yat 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 çat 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 bas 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 yat yat yat.
bazen sahne korkulu. Fuat ça ça ça.
Evet, Rüzgar'dan yeni yeni hareketler izliyoruz.
Yallah cinler yallah.
Ben bir de şunu yapmaya çalışıyorum.
Dene bakalım. Oo.
Balerina balerina.
Öykü de yeni yeni paten sürmeyi öğrendi. Kendini çok hızlı zannediyor. Evet.
Yön değiştirmedi.
En zoru bende.
Evet, bence de en zoru seninki Rüzgar. Çok dikkatli olmak lazım.
Yani kaykay en tehlikelisi.
Evet. Öykü nerede?
Biri bunu oturan
Öykü geldi.
Ay kollarım ağrıdı.
Bir daha yap.
olmadı. Tamam.
Aa, bu da güzeldi.
Bir şey.
Öykünün paten sürme
Biz yapalım.
isteği.
Hemen çıkar mısınız beyefendi? Şimdi
Ali. O da yeni yeni bisiklet sürüyor.
Yo, yeni bisiklet sürmüyorum. Eskiden de. Eskiden sürüyorum.
Havuza düşen kimdi bisiklet sürerken?
ben.
Sen miydin?
Evet.
Ben de Ali sandım. Şu havuza düştü.
Ben şunu yapmaya çalışıyorum.
Hani bakayım.
Çok az atmaya çalışıyorum ama şu an çok az atlıyorum. Çok atmıyorum.
Evet, yavaş yavaş onu da ilerleteceksin.
Yavaş yavaş. En çok düşündüğüm şey bir yıl sonra nasıl süreceğim? Hayır.
Abi.
Hayır.
Bir yıl sonra bu videoyu izlersin.
Herkes kendisini.
Aradaki farkı görürsün. Öykü de bir yıl sonra pateniyle aradaki farkı görecek.
Bir yıl aslında çok bir şey değil oğlum ya.
Beni görmeyin.
Öykü de ufak bir kaza atlattı.
Birkaç yıl.
Yavaş sür Öykü.
En çok sevdiğim hareket ama bu.
Dizliğin yok şu an. Yavaş sür. Dikkat et.
Balıklı bu.
En çok sevdiğim hareket bu. En çok sevdiğim. Ay dur. En çok sevdiğim hareket o. En çok sevdiğim bu. En lazım olan da bu.
Aa, yön değiştirebiliyorsun.
Ama en lazım olan adım. Ayağım.
Dikkat. Yavaş.
Ben yapardım ama yapmadım.
Hadi bay bay deyin arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay de Rüzgar.
Bye bye. Abone olun.
Bye bye.
Öykü bay bay de.
Son bir şey yapacağım. Kamerayı öyle tut.
Tamam.
Kamerayı oraya bir bak mısın? Şimdi ben dur bir.
Ne yapmaya çalışıyorum söyleyeyim mi?
Söyle.
Ay benim ayak sana böyle gidiyorum ya hiç yürümeden.
Evet. Uçuyormuş gibi mi görünmek istiyorsun?
Anne az önce güzel bir şey yaptım.
Yani sanki böyle gitmeye çalışıyorum.
Anne.
Ayağım hiç hareket etmedi.
Ne yaptın Öykü? Hadi görüşürüz.
O zaman video bitirebiliriz.
Ben hala Cin.
Görüşürüz.
Ama